Bugün birlikte yeni videodan karşınızdayım. Abi neden otoclicker var diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, nedenini biliyorum. Ama siz bilmiyorsunuz. Neden butonlu? Abi kesin o yavaş şey yapacaksın diyeceksiniz ama artık yavaş değil arkadaşlar. Efsane bir hızda. Hadi o zaman arkadaşlar, görmek istiyorsanız gösteriyorum. Hayır ya, biraz önce. Bakın arkadaşlar, oluyor yavaştan. Bir ay yapamıyorum. Bir sürü hızlı gitmeyi taktiği öğrendim arkadaşlar. Birini az önce göstermeye çalıştım ama benim hatam yüzünden gitti. Heh, bakın arkadaşlar. Güzel değil mi arkadaşlar? Birincisi bu. Abi ikincisini birazdan göreceksiniz. Bloğa ihtiyacım var. Birkaç bayağı bir şey öğrendim. Şimdi ya bloğum yetmediği için yapamadım. Yapacağım arkadaşlar. Benim şu ana kadar otoclicker'la yapıldığı en iyisi gibi oldu. Şu da var arkadaşlar. Bilir miyim ki? Biraz zor arkadaşlar. Şimdi bu olmadan yapılmaz.
Ben de ondan da alacağım. Arkadaşlar şimdi biraz zor bir şey deniyorum. Şunu da alayım. Ama bak biraz yaptım ama idare eder. Aha. Nasıl ama arkadaşlar? Öbürü biraz daha zor ya. Öbürü de çok. Öbürü çok daha zor ya. Yapamıyorum. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu neden geldim? Bunu göstermek için ben aslında arkadaşlar auto clicker'ı göstermek için geldim. Öbürleri çünkü zor. Abi ben neden bu kadar altın manyağı oldum ya ben? Altın adam. Pardon, o demir adam. Şimdi devam ediyoruz. Hayır. Bye.